Merhaba arkadaşlar, kanalımıza bugün yeni bir bütüncül eğitim videosu çekeceğiz. Konumuz birinci sınıf düzeyinde toplama işlemleri. Birinci sınıf düzeyinde toplama işlemlerinde çocuklar bu süreçte doğal sayıların hepsini tanıyor olması gerekiyor. Arkasından da ilk vereceğimiz işlem toplama işlemidir. dört işlemden. Daha sonra arkasından çıkarma işlemi gelir. İkinci döneme doğru, ikinci dönemde ise çarpma işlemine yavaş yavaş geçiş, bölme işlemi olarak da sadece yarım konusu verilir. İşlenir bu şekilde. Ee, şimdi toplama işlemini verirken yalnız e, şu çok önemlidir. Toplama işleminin bütün boyutlarını e, vermemiz lazım ki çocuk çıkarma işlemine daha sonraki süreçte daha kolay bir şekilde geçiş yapabilsin. Burada e, toplama işlemini yaparken şunu, bu çok önemli. Bakın şu şekilde, evet, bir kareli defterin üzerine göstereceğim. Şu hataya zaman zaman kaynak kitaplarda da düşülüyor. Bu üzücü. Ee, benim gördüğüm yanlış bir e, şey olduğu için söylüyorum. Bakın şu şekilde matematik defterini kullanırken her öğretmen farklı kullanabilir. Ee, yani kimisi iki kare kullanıyor. Bazı öğretmen arkadaşlarımız da bir kare. Ben de bir kare kullananlardan birisiyim e, çocuklara. Çünkü küçük yazmayı öğrendikleri için e, yazmaları da biraz hızlanıyor. O şekilde olduğu için ben genelde küçük kareyi kullanıyorum. Ve burada bakın şu şekilde bir şey vereceğim. Ben e, olumsuzluğu anlatalım dedik ya, gösterelim dedik ya. Mesela e, kaç verilmiş? on. Altına bakın şu şekilde beşi koymuş. Evet. Ve toplama işlemini yaptırılmış. E, hatta bunda bir sıkıntı yok gerçi de on, beş daha. Bunu bakın şu şekilde e, çocuklara onluk ve birlikler konusunu vermeden ve hatta eldeli sayılar konusuna da, eldeli toplama konusuna da geçmeden bu şekilde vermek çok da doğru değildir. Ee, şu şekilde anlatılıyor. on, beş daha on beş. Bu yanlış bir yaklaşımdır. Onu söyleyeyim kesinlikle. Burada problem olmuyor. sıfır, beş daha beş. E, burası onluk kısmı bir. birin altında sayı olmadığı için beş. Tamam, yalnız bazı zaman da şu şekilde veriyor. Bu şekilde verilmesinde bir sıkıntı yok. Buradan ben giriş yaptım ki nasıl olsun diye. Örnek veriyorum. on altı ile e, neyi toplayacak? beşi. Topladığı zaman şu şekilde verilmiş daha çocuklara. Eldeli topla konusu verilmeden bu kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde bir çocuklara verildiğinde bunun, bunu hatta hiç yaptırmayın diye e, diyebilirim. Çünkü şundan dolayı bu on altıyı aklımızda tutup beş daha diye ifade kullanılmaz. Kullanılmasının şu sakıncası vardır. İlerideki matematik işlemlerine geçerken eldeli toplamalarda her şeyi sil baştan almak zorunda kalırız. Bundan dolayı, bundan dolayı ille de alt alta bu şekilde bir işlem veriyorsak şuna özen göster- göstermeliyiz. Kesinlikle ve kesinlikle eldeli toplama olmayacak şekilde.
Olması lazım. Ama kaynak kitaplarda karşımıza birçok kaynak kitaplarda şu şekilde daha ilk toplama işlemine verildiğinde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bu çok yanlıştır. Çünkü bunun altı, beş daha on bir, on birin biri elde var bir diye geçmemiz lazım çocuklara. Her şey baştan öğretilir. Bundan dolayı bunun yerine şunu gösterip sıfır, beş daha beş tam altına yazacağız. Bakın burada şu çok önemlidir. Tam altına denk gelmesi. Bunu ilk başta bu e, sakın ha sakın şu özen gösterilsin. Kenarına yazılsak olur mu? Olmaz. Bu tarafa yazsak olur mu? Olmaz. Kesinlikle altına yazılması gerekir. Bu kuralı da ilk öğrenmede öğrenirse sonraki dönemde de işimiz kolaylaşır. beş yapar. on, onlar basamağına geçtik. Onlar basamağına bir var. Bundaki onlar basamağı yok. Buradaki bir buraya yazılır. Toplamı on beş yapar diye söyleriz. Bu çok önemli. Ama şunu yapabilir. Örnek veriyorum. on sekiz artı üç dedik. Yan yana verebiliriz. Alt alta şu verilmez. Yan yana verebiliriz. on sekiz aklımızda tuttuk. üç daha hemen yirmi bir diye çocuk sayar, e, yazar. Bu önemliydi şu kural. Diğer bir önemli olay ise şu. Bakın birinci sınıf düzeyinde çok çok önemli. Asla ve asla e, çocuklar bunu yapmadan çıkarma işlemine geçilmemesi lazım. Bakın ilk planda toplamı on olan, toplam on olan iki doğal sayı. Toplam on olan. Ben burada bir örnek vermişim. iki artı nokta nokta eşittir on. dört artı nokta nokta eşittir on. dokuz artı nokta nokta on. Nokta nokta artı on. Bunları yani bu, bu çocuklarıma, öğrencilerime uygulama. Şu vermiş olduğum bir uygulama. Bunu çocuklar bir etkinlik olarak evde yapacaklar. Şu şekilde bunu kesinlikle ve kesinlikle es geçilmemesi lazım. Evet, üçüne neyi toplarsak on yapar. Üçüne neyi toplarsak. üçü aklımızda tuttuğunda üzerimize saydığımızda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki yedi ile yedi ile yedi ile üçü e, topladığımızda on yaparmış. Buraya ne yazacak? E, yedi sayısını yazacak. yedi artı üç eşittir on. Diğer bir ifade neydi? yedi, üç daha on yapar. Şimdi sonra bunun değişik boyutu var. Bakın burada da ne var? Hemen tersine dönmüş. üç artı nokta nokta eşittir on. Tekrar buraya yedi. Sayılar yer değiştiğinde de burada ne, e, neyi kavramış oluyor? Pratiklik oluşuyor. Bakın hatta çıkarma işlemine de e, fark etmeden aslında biz çıkarmayı da öğretmiş oluyoruz. Çünkü ondan üç çıkarırsak yedi olur. O sonucu var ya, çocuk kafada e, fark etmeden biz bir taşla birkaç tane kuşu da <laughs> vurmuş oluyoruz bu şekilde. Bu on olayını iyice kavradıktan sonra toplamı on olan da, e, doğal sayılar nelerdir dedikten sonra e, aynı şekilde toplamı bu sefer yirmi olan sayıları bulunuz diye yine benim öğrencilere hazırlamış olduğum bir etkinlik bu, görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde toplamı yirmi olan doğal sayılar konusunu bu şekilde verip aynı onlukta olduğu gibi çok iyi bir şekilde vurgulanması lazım, anlatılması lazım ve bu ne olur? Pratiklik sağlar çocuklarda. Zihinsel problem yaparken, toplama işlemlerini yaparken, hatta çıkarma işlemlerini yaparken bir pratiklik kazanmış olur ve e, çocuklara da bu da kalıcı olur. Bu çok önemlidir. Tekrar tekrar ifade ediyorum. Bunları yaptırmadan kesinlikle birinci sınıf düzeyinde çıkarma işlemine geçilmemesi lazım. Çünkü bir nevi bu bir çıkarma işlemidir aynı zamanda. Bunu dedikten sonra biraz önce anlatmıştım. Bakın şu şekilde. Alt alta iki basamaklı sayı ile bir basamaklı sayı toplarken şuna çok özen göstereceğiz dedik. Bazı kaynak kitaplarda bu yanlış veriliyor dedik. Ee, internetteki etüt merkezi şeysinden indirdim bunu. Ee, eğitimhane sitesinden. Bak şurada e, ne verilmiş? on beş artı üç, yirmi üç artı altı. Bunu verirken ilk başta çocuklara bu şekilde e, verebiliriz. Buradaki e, şekil olarak hazırlanmış, çok da hoşuma gitti. Bakın birlik kısmı, onluk kısmı artı, bakın birlikler alt alta yazılıp tam denk denk gelecek birlik. Ve burada da eldeli toplama hiç yok. Niye dikkat ediyorduk burada? Kesinlikle ve kesinlikle eldeli toplama e, şeklinde asla ama asla olmayacak. Mesela buraya otuz dördünden beşi değil de otuz dördünden sekize toplarsak elde var bir diye geçer. Ondan dolayı onları e, asla vermeyeceğiz. Ona özen göstereceğiz. Verirken eldeli toplama asla olmayacak. Bu çok ama çok önemli bir konu. Ve birlikler birliklerin altına, onluklar onlukların altına yazılacak. Bu da böyle bir etkinlik. Matematik düzeyi olarak çocukların anlayabileceği şekilde. Bunu söyleyebiliriz. Matematikte yine e, çıkarma işlemine geçmeden birinci sınıf düzeyinde bilmemiz gereken diğer bir etkinlik de şu. Hani toplamada pratik yaptır, yaptıracağız dedik ya çocuklara. Şu çok önemli. Yani iki doğal sayının toplamı kaç eder yerine artı üç doğal sayının toplamı kaç eder? Şimdi bakın ilk başta düzeyde şu şekilde söyleyeyim size. Ee, dört, dört daha. dörde birinci sayıyı aklımızda tutup dördü parmağımızla gösterip beş, altı, yedi, sekiz. sekiz olduktan sonra bunun ikisinin toplamı sekiz etti. Şimdi sekiz aklımızda, altıyı gösteriyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört diye yazılır. Hemen tak diye yazarız. Belli bir zaman sonra çocuklar buna hiçbir şekilde sırayı bozmayın. Bu şekilde verirken. Böyle devam etsin. Sonraki düzeyde baktı ki çocuk hızı kazandı. Hız kazandığı zaman niye geçe geçiş yapabiliriz? Artık mesela şurada bir sıralama verilmiş. Hani bir önceki e, derste de ne demiştik? Sayıların e, toplama işleminde yerleri değişse bile sonuç değişmiyordu.
Bakın şurada olmuş olduğu gibi dört artı dört artı üç artı yedi. Bunu e, toplarken bakın burada var ya üç ile yedinin on ettiğini, hani vardı ya biz on. Bakın pratiklik. Zaten çocuk direkt beyninde anında e, hız yapmaya başlayacak. Ve üzerine dördü koyacak, hemen on dört. Veya başka bir boyutundan bu gelişmeden bile, bu tam olarak gelişmeden bile sayıların yeri dört artı üç eşi artı yedi yaparken aklımızda tuttuğumuz sayı dörtten başlamak yerine büyük olan sayı neydi? yedi. yediyi aklımızda tutarız. Daha sonra ister dörtten başla ister üçten, ki çocuklar üçten başlayacak iddia ediyorum o pratiklik kazandıktan sonra. Ve e, burada büyük olan sayıyı aklında tutma. Çocuk o pratikliği kazanmış olacak. Büyük olan sayıyı. Mesela iki artı beş artı sıfır. Burada çocuk ilk başta pratik sürekli iki baştaki sayıyı aklında tutuyor ya. Pratiklik gelişince artık ikiyi değil beşi aklında tutup iki üzerine sayıp hemen yedi diyebilecek. Bu da önemli. Bu pratik şunları da bol bol öğrencilerin üç terimli toplamalarda birinci sınıf düzeyinde çıkarma işlemine geçmeden verilmesi, anlatılması lazım. Çocuklara çok ama çok verimli oluyor. Şimdi matematik düzeyi olaraktan son ve anlatacağım konuda, son demeyeyim, iki konumuz daha var. Bir de şu. Tabii birlikler ve onluklar kısmını da burada anlatmış, anlatmış olmak lazım çocuklara. Ki ben anlattım çocuklara. Bunu da dil çubuklarıyla e, yoğunlaşıp anlattık çocuklara özellikle. Şu onluk ve birlik konuları da üç onluk yedi birlik eşittir kaç yapar? Benim öğrencilerim şu an e, çok iyi bir şekilde pratiklik kazandı. Video anlatımlarımızda bunu bolca uyguladık. Aynı zamanda da e, şu uygulamada nedir? on beş, on beşte kaç? bir onluk, beş birlik. Bunu da yazıyla yazarak bu pratikliğinde kazanması gerekir. Diğer bir konu matematikte yine çıkarma işlemine geçmeden oldukça eğlenceli olan, çocukların da çok çok hoşuna giden e, diğer bir konumuz var. Sudoku konumuz. Evet, çocuklar bunu çok seviyor. Çok da hoşlarına gidiyor. Severek de yapıyorlar. Ee, ilginç bir konu oluyor çocuklar için. Hemen onu da anlatayım videomuza. Bu Sudoku oyunu. Bakın bu dört çarpı dört, dört çarpı dört derken neyi kastediyorum? Şundan dolayı. Ee, satır olarak dört satır, dört de sütun var. Aşağı doğru inenlere sütun denir. Şu şekilde sütun, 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 dört tane sütun, dört de satır. Sudoku'da şu kural vardır. Bu e, unutulmasın, bir kenara yazılsın. E, birden bu, bu dörtlü bir sudoku, birden dörde kadar olan sayıların her satır ve sütunda sadece bir defa olacak şekilde yerleştirilmesidir. Oyunun kuralı budur. Tekrar söylüyorum. Her satır ve sütunda Sadece bu birden dörde kadar olan doğal sayıların e, bir defa olacak şekilde bu tab boşluktaki kalan kısımlara yerleştirilmesidir. Şimdi biraz bu zordu. İlk e, başam, basamakta yine e, şeyden e, hazır olarak ben bunu indirdim. E, kolay olaraktan yalnız e, baktım ki biraz çocuklar ilk düzey olarak zorlanabilir. Bundan dolayı tekrar ben biraz sayılar yerleştirdim kolay olsun diye. Burada yaparken, bu Sudoku'da yaparken yapmamız gereken, bilmemiz gereken iki şey var. Bakarken kolay, hemen hızlı bir şekilde yapacağız ya, pratikte kazanacak bu işi. Şu. Satır, şuradan başlayalım. Bakın satırda birden dörde kadar her sayıdan e, sadece bir tane olacak. Buradan var birden dörde bir var, iki var, dört var. Bir de boşluk var. Burada olmayan ne peki? Evet, çok belirgin. İlk başta hemen yazarız. üç sayısı olur. Bak şöyle yuvarlak içine yazayım yeni yazdıklarımı. üç sayısını yazarız. Başka burada bunu, bunu yaptık. Daha sonra bu şekilde olan var mı? İşimizi kolaylaştıracak. Önümüzü temizliyoruz. Bakın burada ne var? Bak burada da bir, iki, üç ne yok? dört yok. Evet, burada bakın ne, ne yok? bir yok. Hemen bak iki, üç, dört, bir yok. Bak yere zaten bunu yazınca diğerleri de azalıyor. Diğerleri de azalıyor. Tekrar tekrar ifade ediyorum. Bak bunu böyle bakma. Bu sefer e, sütunsal bakalım. Bakın sütunsal. bir, üç, dört. Ne yok? iki yok. bir, iki, üç. Ne yok? dört yok. Böyle bir bakış açısıyla bakabiliriz. Bu birinci kural. İkinci kurala bakalım. Her zaman böyle bakmaya bakılmaz. Karşımıza farklı bakış açıları da çıkacak. Bakın şurada ortada bu dörtlü sudoku'da bak şurası kalın. Fark ettiniz mi? Evet, bu kalın. Bu ne demektir? Bakın aynı şekilde satır ve sütunlarda her sayılardan birden dörde kadar olan sayılardan sadece bir tane olacak ya. Bak şurada bir bölge oluşturuyor. Dört bölge. Bakın burası bir bölge. Burası bir bölge. ikinci bölge. Burası da üçüncü bölge. Dördüncü bölgede bakın şurası. Bölgeler içinde de geçerlidir bu kural. Yani her bölgenin içinde de birden dörde kadar olacak. Bak bunu böyle bakmak yerine bak şöyle bakıyorum hemen şurayı hızlı bir şekilde. Bak ne eksik? bir, üç, dört ne eksik? iki. Bölgesel buraya bakamam. iki tane sayı eksik. O farklı bakış açısıyla yine anlatı, anlatacağım. Hemen kolayca buluruz ama önce bölgesel bakalım dedik. Bakın şuraya da bölgesel yapıp bakamıyorum. Bu sefer satırsal. Bak satır olarak bakarsam burada ne eksik? Hemen iki eksik. Sütunsal bakıyorum. bir, iki, üç ne eksik? dört. Bakın şuraya geldik. Burada ne eksik? Bak şurada şu olayda. Bunu satırsal ve sütunsal dedik. Dedikten sonra satır ve sütunsal olarak dedikten sonra buraya şöyle bakarız. Ee, yine satırsal bir eksik. Burada da ne eksik? dört eksik. Diğer bir bakış açısıyla da böyle. Ee, Sudoku'da diğer bir bakış bulma şekli, diğer bir bulma şekli pratiklik kazansın diye sayılara bakarız. Sadece sayılara. Burada. Şimdi bakalım. Buradan ben birden başlıyorum. Bakın. bir nerede var? Bakın bir burada var.
Üst satırda var mı? Var. Üst satırda var mı? Var. Aa, burada bir yok. Bak buraya buraya bir yazacağız. Şunlardan birisine bir yazacağız. Hangisine bir yazacağız? Bu sefer sütunsal bakıyorum. Bakın. Bak bu sütunda bak şuraya bir gelecekti. Şunun birisine bir gelecek. Ya şuraya ya şuraya. Bakın eğlenceli, çok eğlenceli. Çok da öğrencilerin hoşuna gidiyor. Özellikle e, işin gerçeği zeki çocuklar için e, ve e, ileri düzeydeki çocuklar için. E, şurada ne eksik? bir eksikti. Bakın bak bu sütunda bir var. Öyleyse bir burada. Bak şimdi üçe bakalım. Bir olayını çözdük. üçe bakıyorum burada. üç fazla olduğu için hemen gözümle gördüm. iki eksik çünkü. üçe bakalım. Bakın üç burada var. Aa, üç bu sütunda yok. Bak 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 burada yok. Ve bir kare zaten boş kalmış. Direkt üçü yazabilirim. üç burada var. üç burada var. Bakın üç bu satırda var. Bu satırda var. Bu satırda var. üç bu satırda yok. Aynı zamanda bu sütunda yok. Hem satırında hem sütunda yoksa bu şekilde de bulabiliriz diyoruz. Bunun biraz daha bir zoruna bakalım. Hemen bir tık zoruna. Zoruna derken ben orada ekstra sayılar yazmıştım. Burada ekstra sayılar yazılı değil. Bakın hemen e, şu şekilde aynı mantıktan hemen şuradan gidelim. Bak buradan hemen e, sütunsal şey satırsal bakıyorum. Burada ne eksik? iki, üç, bir eksik. Burayı yapamam. Bura fazla boş yer. Hızlı davranıyorum. bir, iki, üç, dört eksik. Şimdi sütunsal bakalım. Bakın sütunsal bir, üç, dört, iki yok. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört yok. Evet. Burada geldik şimdi şuraya. Ha, bakın. Burada ne eksik? Bakın üçünen bir eksik şuraya. Ya üç bir yere üç gelecek, bir yere bir gelecek. Bunlardan üç nereye, bir nereye gelecek? Bakın ne, ne yapıyorum? Bak bak şimdi baktım. Bak bunun karşılığında bir var. Bunun karşılığında üç var. Buraya üçü yazamam. biri buraya, bak buraya üçü yazamam. Ee, buraya e, bir yazıyoruz. Bakın buraya da bir yazamam. üçü de buraya yazıyoruz. Bak bitti. Ha tekrar hemen tak diye şöyle e, yine yukarıdan aşağı bakalım. Aslında hemen şöyle tak diye çıktı. Burada ne eksik? Mesela iki, burada da dört. ikinin dört buraya yazılacak. Ama zorlaştırarak bakıyorum ben. Ee, burada ne eksik? iki ile dört yazılacak şuraya. iki ile dört. iki ile dört. Bakın burada da zaten dört var. Demek ki burası iki. Burası da iki var. Burası demek ki dört. Ha, şöyle yanca bakıp hızlıca bulabilirdik e, işin gerçeği. Demek ki e, satır olarak, sütun olarak bakacağız. Bölge olarak bakacağız. Bir de dört Rakam yerleşimi, yerleşimi olarak bakacağız. Bu açılardan bunun bir, iki, üç, dört. Bir de beşinci burada iki varsa karşısında bu bölgede bakın burada iki var, orada olmadığı için diye bakış açısıyla sayıların yerleşim açısıyla bakarsak beşinci bakış açısıdır o. Sudoku'nun yapılımı da bu şekildedir. Çocuklar için birinci sınıf düzeyinde de e, akıl zeka oyunlarının bu kağıt oyunudur Sudoku. Çok da eğlencelidir. Çocukların da çok hoşuna gidiyor. Yani e, sınıfın çok büyük bir bölümünün hemen hemen yüzde yetmiş sekseninin çok hoşuna gidiyor. Aynı zamanda da zeka geliştirici bir çalışma olduğu için bunu öğrenci düzeyinde e, vermenizi öneriyorum. E, problematikte hazır bilgisayarlarınıza indirdiğinizde bunun hazır şeyisi var. E, tak tak size anında çıkarır. Ama ilk başta verirken birinci sınıf düzeyinde e, çok basit düzeyi olmadığı için bakın şu şekilde bir çıkmıştı bana. Ben buraya ne ekledim mesela? Çocuklardan biraz pratiklik, kolaylık olsun diye. Bir rakamını, üç rakamını, dört rakamını ekledim. Mesela altta ne eklemişim? Bakın burada bu sayılar bana bu şekilde çıktı. Yine dördü, biri, üçü. Bu geliştirme ilk verme aşamalarında bu biraz daha sayılar yazabilirsiniz. Sonraki düzeyde ise çocuklar alıştıktan sonra bu sayıları da yaz, kesinlikle ve kesinlikle yazmayacağım. Çocuklar zaten pratikleşmiş olacak. İnşallah faydalı olmuştur. Bu matematik